Yıkayıp kuruladığınız patatesleri bıçak yardımıyla eşit aralıklarla dilimleyin. Dilimlerin kopmamasına özen gösterin. Dilimlediğiniz patatesleri fırın kabına dizin. Kabın içine taze kekikleri, ikiye böldüğünüz sarımsakları ve biberiye dalını ilave edin. Fırına vermeden üzerine biraz zeytinyağı gezdirin. Tuz ve karabiber serperek lezzetlendirin. Patatesleri 185 derece önceden ısıttığınız fırında 40 dakika pişirin. Füme etleri küp küp doğrayın. Fırından çıkan patateslere tereyağı ve füme etleri ilave edin. Fırının ızgarasını açarak patatesleri 10 dakika daha pişirin. Eriyen tereyağını kaşık yardımıyla patateslerin üzerine gezdirin ve servis yapın. Afiyet olsun. Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.